Nasıl?
Güzel de tavuklar nerede?
Ne tavuğu?
Burası kümes değil mi?
Ne kümesi? Bir artı bir fıstık gibi ev işte.
Peki fiyatı ne bu fıstığın?
Aylık beş bin lira.
Ulan herkes kafasına göre fiyat belirlemiş. Keşke biri bu gidişata dur dese.
Malum kiralar arttı. Artık insanlar kümesleri ev fiyatına kiraya veriyor. Benim vatandaşım bu fiyata nasıl kümes tutacak? Nasıl?
Başkanım şu vurma oyununuzdan vazgeçseniz artık.
Tamam, dikkat edeceğim.
Ne kadar abi?
seksen lira kardeşim.
Sen mi yumurtladın bunları?
Nasıl konuşuyorsun lan sen?
Bu kadar pahalı olmasının bir sebebi olmalı.
Yumurta kahvaltının olmazsa olmazı. Bir koli yumurta olmuş seksen lira. seksen lira. Benim vatandaşım bu fiyatta kahvaltıda ne yiyecek? Ne yiyecek?
Sayende aldığı yumurtayı da yiyemeyecek.
Başkanım ne konuşmuştuk sizinle?
Daha dikkatli olacağım canım kardeşim.